Hasan farklı olanı ver. Farklı. Evet. Ver. Bekle. Farklı olanı ver Hasan. Hayır. Farklı olanı ver. Evet, evet. Aferin. Hasan farklı olanı ver. Harikasın. Çak. Aferin. Ver onu bana. Evet. Farklı olanı ver Hasan. Farklı olan. Evet. Çak. Harikasın. Ver onu bana. Evet. Bekle. Hasan farklı olanı ver. Dikkatli bak. Farklı olan o değil. Farklı olan evet. Ver onu bana. Farklı olanı ver. Aferin. Ver. Öndekini ver. Harikasın. Farklı olanı ver Hasan. Evet. Aferin çok. Bravo. Farklı olanı ver Hasan. Farklı olan. Evet. Ver. Hasan. Farklı olanı ver. Farklı. Farklı olan. Farklı olan hangisi? O değil.